Herkese merhabalar. Yeni bir vlogla sizlerle birlikteyim. Biliyorum birazcık ara verdim ama çok e, her hafta düzenli bir şekilde çekemiyorum. Hem kendi işlerimin yoğunluğu hem malum ev işleri hem Mirza ile ilgilenmek derken pek fırsat bulamıyorum. E, ama bugün ufacık bir aramız vardı. Ben de o fırsatı değerlendirmek istedim. Mirza da şu an banyo kapısında <laughs> bağırıyor içeri al beni diye. E, bugün Mirza'nın kindergarten'da buluşması var, tanışması var. Oraya gideceğiz. Oraya giderken de tabii ki bir veli olarak, bir anne olarak da birazcık e, elimize yüzümüze renk gelsin diye makyaj yaptım, elbise giyindim falan. E, bir de saçımı yapacağım. Fakat saçımı neyle yapacağım? E, bunu göstermek istedim sizlerle. Benim e, yedinci ayın yirmi üçü doğum günüm. Fakat e, doğum günü hediyemi beğenmiştim. Bahtiyar da e, beğendiğim hediyeyi görünce hemen sipariş vermiş. E, Erken gelen doğum günü hediyesi oldu. Tabii ki bu demek değil ki ben o günü pastasız falan geçireceğim demek değil. <laughs> Hediyemi sadece bir ay öncesinden almış oldum. Onu da sizlere göstermek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer benim gibi kalın telli saçlarınız, yoğun saçlarınız varsa her cihazı kullanamıyorsunuzdur. Saç kurutma makinesi olsun, düzleştirici olsun, maşa olsun. Ben Remington kullanıyorum. Ee, hem düzleştiricimde hem maşamda. Çünkü iki yüz derecenin üzerinde bir sıcaklık olması lazım ki ben e, saçıma şekil verebileyim. Kalın telli olduğu için çok kolay şekil veremiyorum. E, bunu araştırırken de işte e, yeni bir makine bakayım falan derken de Remington'u şimdi açtım. Bu dörtlü dört artı bir olan cihazını gördüm ki bakın burada gözüküyor mu bilmiyorum, şöyle dereceleri var. E, iki yüz on dereceye kadar çıkıyor ve güzel tarafı dört artı bir dediği şekilde birinci ayarı bu, ikinci ayar bu, üç bu ve dört de bu. Ben tabii sizlere göstermeden önce sabırsız olduğum için birazcık bir denedim. Gerçekten de saçta kalma süresini de çok beğendim. üç gün e, dalgada herhangi bir bozukluk olmadan ben kullandım. Yani e, hiçbir sıkıntı olmadı ki Almanya'nın havasını biliyorsunuz. E, burası genelde yağmurlu ve nemlidir. Ona rağmen çok memnun kaldım. Sizlere de göstermek istedim. Eğer dediğim gibi benim gibi kalın telli ve yoğun saçlarınız varsa Remington'u öneririm. Bana doğum günü hediyesi olarak geldi. En azından bu tarz cihazları almak için e, düşünen, araştıran kişilere de fikir olsun istedim. Şimdi ben e, size tek tek göstereceğim. Sonunda da e, bir o ara kamerayı kapatırım. Bütün saçımı yaptıktan sonra son halini de sizinle paylaşırım. E, bu bir Numarası, ilk şeyi ayarı. E, genelde iki yüz onda tuttuğum zaman ona kadar sayıyorum. Eğer daha bir düşük derecede ise on beşe kadar sayıyorum. Vaktim olduğunda genelde düşük derecelerde e, yapmaya çalışıyorum özellikle. Ama böyle vaktim yoksa hemen e, yüksek ayarda. Tabii şimdi sizinle konuşurken on saniye geçtim, onu bilmiyorum. Oradan pek haberim <laughs> yok. Ama genelde böyle yapıyorum ki saçlarım yanmasın diye. Bu bir numaralı kısmı. dört ayarını da göstereceğim size. Ondan sonra da bütün saçlarımı yapacağım. Ya ben yaptığımda gerçekten çok memnun kaldım ki zaten bakın şöyleyken ay, çok hoş oluyor. Ee, yani diyorum iki üç gün böyle hayat kurtarıyor yani o saç modeli. Ee, hafif dalgalı olduğu için zaten ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Sağdan soldan topluyorsunuz. Ee, güzel bir şekil veriyorsunuz. Bitti. Ben çok beğendim. O yüzden de sizlerle paylaşayım istedim. E, çünkü ben bu Remington'u bulana kadar e, ciddi oranda diğer marka daha düşük ayarda olan markalarda çok vakit harcıyordum açıkçası. Saçlarım yoğun olduğu için yani bir saat, bir buçuk saat saçlarımı düzleştirmeye çalıştığımı bilirim mesela. Ama Remington <laughs> hayat kurtardı benim için. Fiyatı da çok e, pahalı. Tabii ki Türkiye'deki şu an fiyat ortalamasını bilmiyorum. Ama biz buradan e, Amazon'dan sipariş verdik. Çok daha indirimli oldu. Bakar mısınız? Gözüküyor mu? Ay bak ben tam şey sizinle göreyim diye ben de bakayım istiyorum. Bu bir nolu ayardı. Bakın normal saçım böyleyken böyle oldu. Şimdi ikiyi de bu tarafta yapayım. Sonra bir, üç, iki, dört şeklinde ilerlemiş olalım. Çok güzel değil mi ya? Ay dur. Şu kısmı geçeyim. Şuradan güzel gözüksün. Bu iki nolu. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben böyle sayıyorum. Mirza da geliyor benimle sayıyor. <laughs> O da sayı sayma olayını ben saçlarımı yaparken ilerletmiş oldu. Ama gerçekten memnun kaldığım için bu cihazı sizinle paylaşıyorum. Remington adı neyse işte dört artı bir diye geçiyor.
İnanın yani kolay kolay zaten pek görmezsiniz benden. Görmemişsinizdir de e, böyle bir cihaz tanıtımı pek yapmam. E, yani herkes her şeyi yapıyor zaten diye. Ama e, gerçekten memnun kaldığım için dedim ki evet. Ve şey yani ağırlığı da çok yok. Hafif yani, çok öyle kasmıyor, kolunuzu yormuyor. Ki ben diyorum ya, benim saçım çok yoğun. E, ve geçen gün İlk yaptığımda bilmiyordum. İlk yaptığımda çok yavaş yaptım ve düşük ayarda yaptım. Bir, evet bir saat sürdü ilk denememde. Ama geçen gün bayağı böyle bu yoğun saçı otuz dakikada iki yüz on dereceyle hazırdım yani. Saç modeli olarak. Ay çok güzel. Bayılıyorum. Yani sadece size çekerken e, bu heyecan modum yok bu arada. E, her yaptığımda o kadar çok hoşuma gidiyor ki her yaptığımda ay ne güzel oldu falan moduna giriyorum. E, çünkü şey saçlarım dalgalı. E, ama ben böyle kıvır kıvır kısmı seviyorum. Yani düz saçtan daha çok seviyorum bu haline. Evet, bu da iki numarası. Ya umarım güzel gözüküyordur. Çünkü başka yerde çekemedim Mirza olduğu için. Ben de dedim hazır yaparken. Bakın bu birdi. Bu böyleydi. Bu da böyle. Şimdi hemen bir saç ayarlaması yapayım. Ve üç nolu kısmı deneyelim. Üçüncü ayarını. Yine şöyle üstten alayım. Görebilmeniz için. Çok güzel değil. Şimdi Kindergarten'a gideceğim. Saçlarım böyle kat kat değişik değişik. Bu üçüncü ayarı. Hadi sayalım. Bir ay kıvırcık bir tarafta almışım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu arada gözlüksüz çekiyorum farkındaysanız. Hep gözlüklü olduğum için bana arada böyle gözlüğünü niye çıkartmıyorsun falan diyorlar. Ya da işte gözlüğünü değiştir diyorlar. Ucuz değil anam, sürekli gözlük alamıyorsunuz yani. Ee, bir de izne gideceğiz şimdi hazırlık yaparken. Bir dedim hadi gözlüksüz çekeyim ama böyle yavaştan yavaştan e, kaşlarımın üzerinden ağrılar geliyor. Umarım e, gözüm de zaten sizle konuşurken kaymamıştır. Çünkü gözüm yoruluyor.
Çok çalışıyormuş gözlerim. Ee, bir yere bakarken de hani dinlendirmek için mesela telefonu bırakıyorsunuz, gözlerinizi kapatıyorsunuz ya, benim gözlerim o esnada da dinlenme moduna geçmiyormuş. Çok daha geç e, dinlenme ayarına geliyormuş bu gözler. E, sürekli çalışıyormuş, yani ben bıraksam da çalışmaya devam ediyormuş. O yüzden e, gözlüğü sürekli kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü sadece televizyona, işte telefona, kitaba, notaya bakmam e, değil. Her e, bir yere baktığımda çok yoğun çalıştığı için gözlerimde kayma oluyor ve çok ağrı oluyor başımda. Özellikle şu kısımda çok fena bir ağrıyla karşı karşıya kalıyorum. O yüzden sürekli kullanıyorum. Kırmızıyı da çok sevdim çünkü gözlüğümü kırmızı almıştım. Fakat şu yeni ben de sıkılıyorum bir renk değişikliği olsun diye. Bu da şöyle göstereyim. Üçüncü ayarı. Bakın bu birdi. Bu üç. Üç daha geniş ve ay arkada saçım yok. Daha geniş ve yoğun oldu. Yani şöyle baktığınızda. Hmm. Hadi bir de bu tarafa dördü yapalım. Gerçekten ürüne bayıldım. O yüzden de sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Siz de benim gibi doğum günü hediyesi olarak da ayarlatabilirsiniz. Ay, derecesini değiştirdim. Hemen şöyle buraya çekiyorsunuz ve bu da en yüksek ayarı. Bu arada dördüncü ayarı ilk defa yapacağım ben de. Çünkü iki ile üçü yaptım. Aslında iki ile üçün arasında çok egzantrik büyük bir fark yok. Ee, sadece bir tık, bir tık daha geniş atıyor ama bir ile dördün arasında muhtemelen ciddi bir fark oynuyordur diye düşünüyorum. Ben de dördü şimdi yapacağım. Ay ona kadar saymadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Yani ben bunu yaptım. Ee, bir iki defa işte. Ve saçlarımda herhangi bir yanma, e, kırılma, ekstra bir dökülme falan olmadı. Dediğim gibi yani bir kere düşük ayarında yaptım. Ee, bir kere iki yüz on ayarda yaptım ve hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi de şu anda da yani iki yüz on derecede e, yapıyorum ki yine de bir sıkıntı olmadı. Benim gibi böyle çok ekstra saçla uğraşmayı sevmeyenler varsa <laughs> özellikle. Ben çok çabuk sıkılırım çünkü.
Yapma konusunda kuaföre gitmeyi daha çok tercih ederim. Fakat sürekli sürekli de olmuyor yani. Bu böyle pratik. Şimdi izne giderken de Türkiye'ye giderken de yanımda götüreceğim. Çünkü saç dalgalı olduğu için her şekli verebiliyorsunuz. Hemen dördü de ay, tabii ben birazcık dağıttım sanırım. Çok işte beceremem bu işleri. Anlamam yani. Kim millet nasıl yapıyor? Patara kütüre saçı. Bakın bu da öyle. Dördüncü. Bu ikiydi. Bu dört. Bu birdi. Bu da ay şöyle. Heh. Alttan tabii düz saçlar da kaçıyor. Bu da üç. Çok güzel değil mi? Zaten bakın iki ile dört ve bir ile üçün arasında birazcık şekil şemal farkı oluyor. Umarım e, gösterebilmişimdir tam istediğim gibi. Remington bu markanın bu Tost diye geçiyor herhalde, değil mi? Yanlış söylemeyeyim. dört artı bir Pro Lux. Kesinlikle tavsiye ederim. Seviyorsanız, e, böyle bir arayışınız varsa, saçlarınız kalın telliyse ve yoğunsa kesinlikle Remington'un sadece bundan değil diğer ürünlerinden de vazgeçmeyin. Bu arada hiçbir işbirliğim falan yok. E, yanlış anlaşılmasın. Ben kendim beğendiğim için sizlere tavsiye edip göstermek için çektim. Ben çok memnun kaldım. Güzel bir hediye oldu benim için. Ayrıca Bahtiyar'a da teşekkür ederim. Güzel bir doğum günü hediyesi verdiği için en azından benim beğendiğim ve istediğim bir hediyeydi. Onu da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizleri çok öpüyorum. Ee, bir sonraki memnun kaldığım ya da başka bir içerikle, çekmek istediğim bir içerikle tekrardan sizlerle buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız olursa da yorum yapmayı ve videolarımızı beğenip YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.